Merhabalar efendim. Dört büyük melekten bir tanesi malum Azrail aleyhisselam. Allahu Teala üç büyük meleğin vazifelerini bildiriyor. Bu vazifeler namaz kitabında yazıyor. Oradan okuruz. Azrail aleyhisselama da Melekül Mevt yani ölüm meleği, can alma vazifesi veriyor. Azrail aleyhisselam diyor ki ya Rabbi bana en zor vazifeyi verdin. Bu insanların hepsi bana düşman olacak. Bir mübarek zat bunu talebelerine aynen böyle anlatıyor. Allahu Teala buyuruyor ki ey Azrail kulum, sakın endişe etme, hiç üzülme. Bu insanlar öyle bir gaflette olacak ki senin onun canını aldığını aklına bile getirmeyecekler. Trafik kazaları olacak, kanser olacak, veba olacak, korona olacak, tifo, tifüs gibi taun hastalıkları olacak. Efendim, çeşitli bağırsak ve mide hastalıkları, kalp hastalıkları olacak. İnsanlar ölümü hep o hastalıklardan bilecek, sen hiç akıllarına bile gelmeyecek. Dolayısıyla hiç üzülme, bu insanlar bu gafletten asla kurtulamazlar. Allahu Teala bizi gafletten uyandırsın. Sevdiklerinin hürmetine, sevdiklerinin hürmetine, silsile-i aliye büyükleri hürmetine, can alıcı meleğin bizim canımızı her an almak üzere olduğunu bilelim. Çünkü gençlerin ölümü ihtiyarlardan daha erken oluyor. Ne zaman bir trafik kazası olacağını hiç kimse kestiremez. O halde bugün efendim ölecekmiş gibi veya yarın ölecekmiş gibi ahirete hazır olmamız lazım. Peki ahirete hazırlık nasıl olur? Allahu Teala'nın bize, Peygamber Efendimiz'e bildirdiği imanı, İslam'ı öğrenmekle, imanımızı ehl-i sünnet itikadına uygun şekilde düzeltmekle ve farzları yerine getirip haramlardan sakınmakla ölüme hazırlıklı olmuş oluruz. Ama farzları yerine getirmiyor, haramdan sakınmıyorsak o zaman ölüme hazır değiliz demektir ve gaflet uykusundan Allahu Teala bizi sevdiklerinin hürmetine uyandırsın efendim. Hoşça kalın.